Evet, başlıyoruz. Şimdi bazı kelimelerimiz var. Onları öğreteceğiz. Hangi kelimeler bunlar? Nane, anne, bir de ne vardı? Nene. Bunlar var. Bunları öğretelim. Anne, nane, nene. Tamam mı? Önce anne yazalım mı? Anne. Bak. A, anne derken ne diyorum? An diyorum. Çocuklar siz uyuyun. An, an yazdım bak. Bu ne? An. Önce perdeden tarafa başladım. An yazdım. Şimdi N yazacağım. Onu da farklı bir renkte yazıyorum. N yazarken şöyle oluyor bak. N. Ne yazdım? An, an, ne. An. Yani iki tane heceden oluşuyor. Bir tane hece an hecesi, diğeri ne hecesi. O zaman anne yazarken önce an yazıyorum, sonra ne yazıyorum. An, ne. An, ne. An, ne. Tamam, durduralım burayı.